Üzerine basarak, altını çizerek söylüyorum ki iki bin yirmi dört olimpiyatlarında, Paris olimpiyatlarında altmış bir kilo sıkletinde yeni bir Naim Süleymanoğlu doğuyor. Bunun size sözünü veriyorum.
Halter milli takımı antrenörlerinden İsa Altınyurt, dokuz yaşında keşfettiği öğrencisi Berkant Yiğit'e çok güveniyor.
Berkant yaklaşık on iki yıldır benim yanımda. İlk iki yılı içerisinde en çok kaçan sporcuların birisi oydu. Ben getirdim, o kaçtı. Ben getirdim, o kaçtı. Ama en sonunda maya tuttu. Yani burada bir şekilde onu istihdam etmeyi başardım. Çünkü onun yetenekli, başarılı, e, olimpiyatlarda ülkemizin ağır toplarından birisi olabilecek konuma gelebileceğini bunu biliyordum, görebiliyordum.
İsa Altınyurt, Ankara Mamak'ta verdiği emeklerin karşılığını almaya başladı. Öğrencisi ulusal ve uluslararası düzeyde başarılar kazandı. Şimdi ise en büyük hedef olan olimpiyat oyunları için çalışmaya devam ediyorlar.
Birinci etabımız önümüzdeki yıl yirmi üç yaş altı Avrupa Şampiyonası. Asıl hedefimiz Berkant'ta iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'nda olimpiyat şampiyonu olmak. Biz bunları hissettiğimiz için söylemiyoruz. Biz bunları yapmış olduğumuz çalışmalar, teknik bilgilerimizin ışığında bunu söylüyoruz. Üzerine basarak, altını çizerek söylüyorum ki iki bin yirmi dört olimpiyatlarında, Paris olimpiyatlarında altmış bir kilo sıkletinde yeni bir Naim Süleymanoğlu doğuyor. Bunun size sözünü veriyorum.